Herkese merhabalar. Yine muhteşem bir bölümü Sahipsizler'de geride bıraktık. Sizler Sahipsizler dizisinin en beğendiğiniz e, karakteri kim? Lütfen yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Ben açıkçası Devran karakterini Sahipsizler dizisinde e, beğendiğim karakterlerden birisi. Sizler de fikirlerinizi lütfen yorumlarda belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Devran ile Azize'yi zorlu bir süreç bekliyor olacak. Dediğim gibi Devran'ın ailesi tabii ki de yaşanan bu olaylardan sonra Devran'a bayağı bir baskı yapacak. Aslında Devran fark ettiyseniz hiç kimse e, yani e, ailesinden çekinen bir karakter ve ailesi için aslında e, İstanbul'a gelebilmek için Azize ile evlendi. Dediğim gibi ailesinden çekinen bir karakter ve önümüzdeki bölümlerde bu yüzden e, Azize ile Devran arasında zorlu bir süreç bekliyor olacak. Fark ettiyseniz annesinden çekindiği için Devran Azize ile bu evde yaşayacağını, yani Azize ile kardeşleriyle yaşayacağını söyledi. Bakalım yeni bölümde neler yaşanacak. Detaylar gelir gelmez de paylaşmaya çalışacağım. Sağlıcakla kalın.